Evet millet, bugün Hyper Scape adlı oyunun canlı kanlı ilk bakışı ile karşınızdayız. Oyunumuz Battle Royale türünde, standart Battle Royale'lerden yine farklı bir oyunla karşınızdayız. Oyun biraz garip aslında. Apex Legends'a çok benziyor gibi de ama yine farkları tabii ki var. Bunlardan bahsedeceğiz birazcık. Oyuna ilk girdiğinizde size bir tutorial atıyor. Aslında oradan göstermek isterdim. Çünkü bayağı bir şeyi gösteriyor orada. Silahları nasıl alacağını, skill'leri nasıl alacağını falan da. Oraya tekrar attıramadım kendimi nedense. Bakacağız artık. Ben direkt anlatmaya çalışayım. Oyuna girdiğinizde böyle bir menü karşılıyor sizi. Böyle bir şey. Burası aslında bir menü. Adamlar menüden çok da böyle sizi menüyle uğraştırmak istememiş. Burada hem oynayın hem de böyle test edin oyunu diye. Bu şekilde bir şey yapmışlar. Aleykümselam bu arada, hoş geldin. Direkt şuralardan başlayalım. Şurada bir sıralama tarzı bir şey olacak. Muhtemelen leaderboard tarzı bir şey olacak. Şurada bir shop olacak. Şu an kapalı bu ikisi. Burada play deyip direkt başlıyorsunuz. Şuradan Battle Royale Pass alabiliyorsunuz. Şurada pass'tan standart pass öğeleri bulunuyor işte. Level atladıkça falan gelen ödüller var. Görevler de burada bu arada. Şöyle. Burada görevleri görebiliyorsun haftalık ve günlük olarak. Burada bir de illa buradan böyle uzaktan F'ye de basabilirsin. Yakına girdin, içine girdiğin zaman da açılıyor bunlar. Yanlışlıkla içine falan da girebilirsin bu arada. Biraz can sıkıcı aslında da. Şuraya mesela takılıyorum mutlaka ben ama. Evet. Burada da işte updates'ler falan görüyorsunuz. En son yapılan update'ler buraya geliyor. Bak yine girdim içine yanlışlıkla. Onun dışında şuralarda bir şey yok zaten. Şu ikisini önemli. Burada işte takım olarak girebilir ya da squad parti ve takım. Bunların arasında fark ne acaba? Squad takım olarak da şu herhalde partiyi açıyor, şu da kapıyor diye sanıyorum. Ben bunu kapadığım halde yine de oyuncu buluyor nedense, bilmiyorum. Bu arada takımlar 3 kişi oluyor maksimum. Belki solo ya da 5 kişilik falan da gelebilir ileride ama şu an böyle. Oyun bu arada beta'da, tester aşamasında şu an. Onu bir kere söylemem gerekiyor çünkü beta key olmadan giriş yapamıyorsunuz. Key'i de aynı Valorant'ta olduğu gibi Twitch'te yayın izleyerek veriyor kodları, öyle söyleyeyim. Onu da söyledikten sonra şu kısma geçebiliriz. Bu kısım direkt social bölümü. Daha doğrusu ne denir buna? Locker diyor ama karakter bölümü diyebilirim. İşte buradan karakter detaylarına bakabilirsiniz. Karakterlerin özel güçleri yok.
Let's make some waves.
Özel güçleri şeyden oyun içi alıyorsunuz. Onu birazdan göstereceğim zaten. Buradan sadece karakter tipini seçiyorsunuz. Çok fazla seçenek yok. İç detaylandırma da çok yapamıyorsunuz. Buradan işte bizi bu tarz bir şeyle oyuna atıyor. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Emotlar var burada işte. Oyun içi yapabileceğiniz. Mesela bir tanesini göstereyim. Şunu mesela.
Elini kaldırıyor. Bunları oyun içinde bir tuşla yapıyorduk ama hatırlamıyorum. Şu an bakarız. Şöyle amblemlerimiz var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Tamam, Worker wait diyor. Enteresan. Prizma mı? Galiba oyun içindeki o bir tane prizma kısmı var. Orasıyla alakalı. Neyse. Burada silahlar var. Silahların tasarımları. Burada silahların hepsini görebilirsiniz. Her biri farklı silahlar. Böyle değişik değişik silahlar var. Yani daha önce görmediğiniz aslında birçok silah var. Şu pompalı, şu taramalı. Ama geri kalan neredeyse bütün silahlar değişik abi. Bayağı değişik silahlar var. Bu da sopamız. Sopamızı çok kullanıyoruz, onu söyleyeyim. Aslında çok kullanmıyoruz da. Camlar falan var, onlar için daha çok kullanıyoruz diyeyim. Şu da loading ekranı. Deyip buraları geçebiliriz abi. Buralar böyle, bu kadar. Çok fazla bir şeye gerek yok şu anda. Direkt play deyip ben oyuna gireyim. Play dediğinizde buradan squad ya da Dark Haze diye bir şey gelmiş. Bunu bilmiyorum. Buradan çıkamıyoruz ya bu arada. Bu arada en nefret ettiğim şey bu olabilir ya. Bir şeye tıkladığından çıkamıyorsun abi. Çıkma tuşu koymazlar mı ya gerçekten? Ya bir çıkma tuşu koyaydın şuraya. Visibility falan diyor. Neyse. Direkt hızlıca oyuna gireceğiz o zaman.
Welcome to Dark Haze.
Heh, evet.
You'll find Neo Arcadia is thick with fog.
Dark Haze'in ne olduğunu bilmiyorum bu arada ya gerçekten.
Can you survive the unseen dangers lurking in the gloom?
Oyun başladığında sizi böyle bir yere atıyor. Herkesin attığı bir lobi. Herkesin olduğu bir lobi. Aynı PUBG'deki olduğu gibi. Şuradan
All dangers Get ready for deployment.
tırmanma olayları falan var. Freestyle olayları biraz güzel aslında. Hoşuma gitti. Şöyle çıkabiliyorsunuz. Bayağı tırmanıyorsunuz yani, güzel şeyler var. Bu arada tuş kombinasyonları standart tuşlar var veya S'de Shift'le koşuyorsunuz. Space'le çift zıplama yapabiliyorsunuz. En büyük özelliği bu zaten. Otomatik tırmanma olayı var. Şöyle. Otomatik tırmanıyor zaten. Siz buraya geldiğiniz zaman o kendi tırmanıyor. Herhangi bir tuşa basmanıza gerek kalmıyor. O yüzden biraz oynanış kolay, güzel. Hoşuma gitti diyebilirim. 100 kişi olduk abi. Niye başlamadı? Enteresan. Burada hiçbir şey yok bu arada. Burada sadece böyle dolanıyorsunuz. Hani boş boş durmasınlar diye böyle alanlar koymuşlar. Tırmanmak bayağı zevkli yalnız. Gerçekten zevkli. Buraya çıkılmıyor galiba ya. Aa, çıktım lan. Oha, buraya çıkılıyormuş. Buraya ilk defa çıktım ha. Çok zor buraya çıkmak. Evet. Evet. Buradan böyle atlayalım. Düştüğünüzde bu arada ölmüyorsunuz. Ölme diye bir şey yok. Çünkü zaten oyunun geneli yukarılarda geçiyor. Biraz değişik dediğim gibi. Şuradan oyunun iç haritasını görebiliyoruz galiba şöyle.
Kodlar aktif mi <laughs> ya? Bizde kod yok. Evet, ne yazık ki.
Pods are about to launch.
Keşke olsa da verebilsek ama kod yok şu an. Lan çıkamadım oraya. Hayır. Bence çıkabilirim oradan da neyse.
Fortune favors the bold, contenders.
Evet, bu şekilde başlıyorsunuz. Bu bizim kapsülümüz oluyor. Aha, bu ne oluyor lan? Kapsüldeyken vurabiliyoruz. Bu solo modu galiba. Evet. Haze modu solo modu olabilir abi. Evet. Şöyle mouse'un orta tuşuyla ping koyabiliyoruz. Şöyle free cam dönebiliyoruz. Sağ tuş zaten yazıyor sağ alt tarafta. Oyunda skill'ler ve silahlar var abi. Başka hiçbir şey yok. Neredeyse. Bir de mermi falan var da. Birkaç bir şey daha var da çok önemli değil. Ama en önemlileri skill'ler diyebiliriz abi. Şöyle çift zıplamayı havada kullanabiliyorsunuz sürekli bir şekilde. İnşallah direkt ölmeden.
First strike.
Bu ne abi? Haze modunun ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok bu arada. Abi dağlarda çatılarda geziyoruz. Sopalarla mı kovalayacağız? Şu tarz camlar var mesela. Bunları işte böyle kırıyorsunuz. Skill'ler var. F ile alıyorsunuz skill'leri. Sağ Q skill'ine geldi direkt. Şöyle cam kırabiliyorsunuz dediğim gibi. Ses yapıyor yalnız, dikkat etmeniz lazım. Şöyle de silahlarımız var. Şimdi QE'de
Warning. Sectors will soon be collapsing.
ses var burada. QE'de skill'lerimiz 1, 2, 3'te de silahlarımız var. 3'te bu, 1'de bu. Bu şekilde. Abi. Gitmemiz gereken yer orası. Ben bunu da alayım bu arada, ne olur ne olmaz. Bu şekilde bir bomba kuruyor galiba. Emin değilim bundan. Bu biraz değişik bir şey. Burada ikinci bir silahımız daha varmış. Bunu da alalım. 1, 2, 3. 3'te bu var. Ve şöyle göstereyim. V tuşu ile direkt bu şekilde
75 contenders left.
vurabiliyorsunuz. Şuradan mermi alıyorsunuz. Bunlar kutular mermi ve bu arada öleceğiz.
75 left in Neo Arcadia.
Oyunun bitiş alanı böyle kapanıyor.
Down to 75 contenders.
Biraz değişik. Hemen benim çıkmam lazım aslında. Tab tuşuna basıp şuraya doğru sağ tuşla işaret koyuluyordu. Pardon, mouse'la koyuluyordu. Hızlıca çıkmaya çalışacağım şuralardan. Kaçalım. Evet, kaçtık. Mesela en sıkıntılı kısımlardan biri silah değiştirmek.
A sector has collapsed.
G tuşuna basarak bir tuşu ile silahların yerleri değişiyor. Ya da Q tuşu ile de bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. En büyük sıkıntılardan biri bu oluyor genelde çünkü. Çift pompa. Oo. Level up. Şöyle bir durum var. Silahların tipleri var abi. Tipleri demeyeyim ona. Bu arada wall. Hatta onu da gösterelim. Bunu koydum. İkinci bir skill aldığınızda mesela hay telefon kere.
Mükemmel zamanla. F'ye bastığınızda burada ikisinden biri arasında değişiklik yapabiliyorsunuz. Sağ tuşa basarsanız sağa, sola basarsanız sola geliyor. Tekrar bastım. F'ye bastım.
Be aware of your location, contenders.
Sağ tuşa bastım ve yer değiştirdi.
Sectors are starting to collapse.
Hangisiyle değiştirmek istiyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. Ben bu silahı değiştirmek istiyorum bu arada. Evet. Hangi silahta değiştirirseniz de o yer değiştiriyor. Onu da söylemiş olayım. Burada kalkanımız var. Kalkan daha işime yarar.
50 contenders left.
Sağ tuşa bastım. Değiştirdim.
50 contenders on board.
Bu arada bir alan çok hızlı kapanıyormuş burada. Orada bir şeyler var. Neyse. Silah değiştirmeyi gösterdim. Bunların yerlerini değiştirmeyi gösterdim. Silahları gösterdim. Biraz fight'a gireceğiz. Tab'la aynı şekilde buraları görebiliyorsunuz. Şöyle basayım gidelim biz. Şunlar zıplama bölgeleri. Buralardan zıplayabiliyorsunuz. Oyunda en önemli skill bence zıplama skill'i sanıyorum. Bak wall koymuş buraya. E tuşunda armor aldım. Q tuşunda da ben can aldım şu anda. Allah belanı. Çok hızlı geliyorlar ya. Abi. Abi.
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
Hiç vuramadım. Hayır. Öldüm abi. Direkt öldüm ya. Çok kötü. Çok çok kötü. Saçma öldüm. Taramalı girseydim keşke de. İyi olmadı mı? Neyse. 42. olmak nedir ya? Haze galiba hızlı oyun modu ya. Direkt kapanmaya başlıyor alan. Onu görmüş olduk. Bunu ilk defa oynuyorum. Hyper Scape Hub. Oraya geçebiliyor muyuz ya? Evet. Hyper Scape Hub'a geçelim. Hyper Scape Hub dediği galiba en baştaki kısım oluyor. Ya da direkt oyun başlatabiliyorsunuz. Neyse bakacağız bakalım dur. Solo. Darısı Apex. Aynen aynen. Burası mı oluyor ya? Bu şey vardı. Bir tane kısım vardı ya. Tutorial'ın oldu. Oraya tekrar nedense dönemiyoruz. Orada silahları ve skill'leri tam olarak gösterme şansım var da neyse. Buradan oyun işi göstereceğiz. Bu arada oyunun direkt stream'le bağlantısı var. Oylama falan yapıyorsunuz. Bu tarz bir sistemle geldi bu oyun zaten. En büyük özelliği bu. Onun dışında kontrol ve oynanış olarak bayağı rahat aslında. Hoş gözüküyor da. Dark Haze var. Hızlı oynanıyormuş bu oyun galiba. Solo modu gibi bir şey. Buraya muhtemelen rank gelebilir. Biz squad normal bir oyun oynayalım bakalım. Buradan geri çıkma yok abi. Çok saçma değil mi ya? Ne diyecektim ben? Bir şey diyecektim. Kontrolleri gayet dediğim gibi kolay. Skill'leri falan hani Apex'te mesela kendi veriyor.
Yani karaktere has skill'ler var. Burada alıyorsunuz, silahları alıyorsunuz ve oynuyorsunuz. Biraz böyle Fortnite karışımı.
We're playing Squad Crime Rush. Prepare yourselves and plan to deal with all the other squads.
Time olarak, squad olarak girdik şu an. Canlandırma olayları falan var. Onları göstermeye çalışacağım şimdi. Bir büyük olay da orada çünkü. Bu oyunda neredeyse ölmüyorsunuz abi. Yani öldüğünüz an sizi... Buradan çıkılmıyor değil mi lan? Dur bakayım. Abi sıkıştırdın. Sıkıştırdım, böyle olmaz. Çıkamıyorsunuz. Ver yer açın. Dur. Ben çıkacağım oradan. Ana. Dur. Dur dur çıkacağım. Bak böyle çıkacağım. Bak bak gör. Gör böyle oynanır bu oyun. Canlandırma olayları var. Ben kaçıyorum. Tamam görüşürüz Ferhat. Eyvallah sağ olsun. Canlandırma olayları var. Onları birazcık göstereceğim. Onun dışında beta'da olduğu için pek fazla oynayan yok ve sıkıntılar da var birazcık aslında ama genel olarak fena durmuyor. Kontrolleri ve oynanış fena değil. Sıkıntı daha çok şeyde ya. Silah hissiyatını alamıyorsunuz abi. Benim en sevmediğim kısım o. Yani vurduğunuzu anlamıyorsunuz aslında. Ben pek o yüzden hoşuma gitmedi. Onun dışında oynanış olarak güzel. Mantık olarak da güzel. Canlandırma ve yani neredeyse ölmüyorsunuz. En büyük sıkıntılardan biri Battle Royale'de o. Öldüğünüz an böyle bir bekleme olayı vardır ya.
Ready to deploy.
Çıkarsınız tekrar oyuna girersiniz ya da. O olaylar çok can sıkıcı. Burada o yok abi. Onu koymamışlar. O yüzden sürekli canlanma ihtimaliniz var.
Neo Arcadia awaits you, contenders.
Ama bunda da şöyle bir sıkıntı var. Silah hissiyatını alamıyorsunuz. O biraz can sıkıcı. Skill'leri birazcık göstermeye çalışacağım. Bu arada en önemli skill dediğim gibi atılma skill'i var abi. En önemli skill'lerden biri o. Ben bu arada bizim team nereye gidiyor?
I better catch up with the others.
Oraya gidiyor. Bir işaret vereydiniz ya. Buraya mı gidiyoruz?
All right.
Okey, oraya gidelim. Şimdi biraz oynamaya çalışacağım ben ama. Ben niye erken düştüm abi bu kadar? Sanki ben biraz erken düştüm gibi geldi. Arkamda adam var galiba. Bakayım. Mermi aldım ama neyin mermisi o belli değil. Şunu alayım.
Ready.
Mesela bu silah çok sıkıntılı. Aha, atlama skillini buldum.
Let's take it.
Teleport bu abi. En önemli skill bu. Q'ya bastığınız an atılıyorsunuz abi. En önemli skill bu.
Strike one from the board.
Ses var gibi. Oyunda ses alma biraz kötü işin aslı. Çünkü
Better than nothing.
sürekli herkes yukarılarda olduğu için bunu almayacağım ya. Şunu alalım. Şunu aldık. Ve şunu işte bu yüzden sürekli kullanıyorsunuz. Camlar var çünkü. Şöyle yukarı doğru da atılabiliyorsunuz. Yani bu atılmayı her türlü kullanabilirsiniz. Yukarı çıkmak için, aşağı atlamak için. Bayağı iyi.
Ben şu bizim adamlara doğru gideceğim ama. Bu arada E'deki skillim görünmezlik ama görünmezlik pek bilmiyorum işe yaradığını sanmıyorum.
Sectors are about to collapse.
Bunlar niye benden bu kadar ayrı ya? Şöyle koşalım. Bu ne? Invisibility bu da. Bunu geçtim. Bizim adamlar kapışıyor sanıyorum. Kimle kapışıyor?
Hope this helps.
Saniyeler içinde yukarı çıkıyoruz abi. Lan ne oluyor abi? Kimle kapışıyorsun? Öldü mü lan o? Mesela şöyle şeyler var. Loot box'lar. Bunları kırabiliyorsunuz. Silahlar. Mesela şu silahı ben almıyorum özellikle çünkü ateş değil bomba atıyor abi. Bomba atarlarla vurmak çok ama çok zor. Gerçekten. Şuraya girelim bakalım. Bu ne? Bu da bomba atar. Buralara girmişler galiba.
A sector has collapsed.
Buraya biz mi girdik lan yoksa? Biz de şuraya girek. Bizimki kapışıyor. Bu arada canınız belli bir süre sonra dolmaya başlıyor.
I better catch up with the others.
Bunu alabilirim bu arada ya. Bunu buraya alabilirim.
Cool, cool. The viewers have chosen the infinite ammo.
E'deki skillim şu an mesela zıplama. Şöyle basarak zıplayabiliyorum. Bayağı bir hızlı zıplıyor ve yere de vuruyor galiba sanıyorum.
Oh no, squad mates down.
Şöyle.
Hurry.
Abi! Hiç iyi olmadı bu. Bir dakika.
Miss. Well, this is dicey.
Abi berbatım şu an. Eğimim berbat, farkındayım bu arada.
Warning! Sectors will soon be collapsing.
Nereye gitti lan o? Kayboldu adam.
How's this? 20 squads remain.
Skill'ler çok iyi bu arada. Teleport çok hızlandırıyor oyunu. Onu söyleyeyim. O yüzden en çok kullanılan belki de skill teleport olabilir.
20 squads on the map. 20 squads still on the board.
Koş koş koş.
The infinite ammo event is ending.
Mesela bizim adamlar şu an öldü ya. Şu an onları kaldırmaya gidiyoruz abi. Abi orada da bir kapışma varmış, iyi mi? Adamı kaldıracağız. Şuraya geliyorsunuz. Burada kaldırma bölgeleri var. Adamı
I haven't forgotten you yet. Welcome back.
kaldırdım. Bizim adamı kaldırdım şu an. Şurada.
Reloading.
Aa, bu da patlama bombası ya. Bununla hayatta vuramam bu arada. Bombaların geneli patlama abi. Patlama üstüne bombalar ve hoş değil yani. Ben bununla vuramam abi. Çok kötü silah aldım bence ya.
Be alert, contenders. A sector has collapsed. Comfort.
Gerçekten bununla vurmak bu kadar zor ki. Ay çok güzel vurdum ha. Last'ı yaptım ama iyiydi.
Become a memory. Restore me.
Adamı kaldıralım.
I haven't forgotten you yet.
Tam kaldırıyorlar onu.
Well, this is dicey.
Lan ne oluyor? Ben öldüm ya, öldüm. Şimdi öldüğünüzde de abi onu bir gösteremedim mi yine? Bak bizim takım komple öldüğü için gösteremedim yine. Şöyle bir durum oluyor öldüğünüzde. Boşa çıkıyorsunuz. Direkt maç bulsun ya. Hiç uğraşmayalım. Bir yandan maç arasın. Öldüğünüzde sizi böyle bir boşluğa bırakıyor. Bir hayalet gibi dolaşmaya başlıyorsunuz. Az önce o adam, bizim adamların olduğu gibi. Kaldırma bölgelerine gitmeniz gerekiyor. Apex'te olduğu gibi aynı mantık. Tek farkı bunda hareket ettiğiniz için, yani siz hareket ettiğiniz için kontrolü bırakmıyor, yani başka karakteri vermiyor sizi. Siz adamı yine kendinizi kontrol ediyorsunuz, hayaletinizi.
Welcome, contenders. Today's mode is Squad Crown Rush.
Adamları gösterebiliyorsunuz abi. Bu olay biraz yine can sıkıcı bir yerde.
You and your friends against all other squads.
Çünkü böyle bir ispitleme olayı oluyor. Biraz değişik bir olay. O yüzden birçok kişi buradan canı sıkılmış olabilir. Ben buradan çıkabileceğim mi? Ha, olmadı. Erken zıpladım bu sefer. Bir daha deneyelim. Ah, olmadı. Biraz o olay can sıkıcı. O yüzden birçok kişi bu konudan şikayetçi aslında. Benim gördüğüm kadarıyla tabii. Onun dışında aslında takım olarak girdiğinizde bayağı etkili olabiliyor bu olay. Onu da söyleyeyim. Şu an biz tam takım değiliz aslında şu an ama yani takım olarak girdiğinde diye düşünün. Yani birbirinize adamları gösteriyorsunuz bayağı. Abi çıkamıyorum bu sefer. Neden? Ha, yere düştüm daha. Oy oy. Beta'da olduğu için oyuncu sayısı biraz az gibi bu arada. Şu an 33 kişi var mesela. Erken mi atlıyorum, geç mi atlıyorum ya? Dur. Ulan çıkıyordum buradan az önce ya. Altına giriyorum ya.
Deployment pods are ready to launch.
Allah kahretsin, çıkamadım. Neyse. Şu an eğimim de kontrollerim de berbat ya. Vallahi neyse, bakacağız, göreceğiz.
Choose your drop location carefully, players.
Son bir oyun daha oynayıp biraz daha bir şeyler gösterip hızlıca bitirişi yapalım diyorum ben ama. Haydi hayırlısı. Bizimkiler nereye gidiyor abi? Gidiyoruz mu oraya? Hadi bakalım. Evet. Sal beni.
Lan patlamadı orası. Aha, taramalı bir silah be sonunda.
Shots fired. Contender on board.
Şu an en güzel silahlardan biri geldi ama hiç şansım yok ki. Hiç şansım yok abi çünkü mermisi yoktu bir.
I won't give up.
Bir diğer sıkıntı da iki kişi geldiler abi direkt. Çok kötü yakalandım. Şu an mesela hayaletim. Adamları gösterebiliyorum. Onu göstereyim şöyle. Mouse'un orta tuşu. Bu arada en iyi silah pompalı olabilir ya. Burada adam. Adam burada. Adam burada. Bizimki öldü galiba ya. Kurtuluş yok. Belli bir süre hareket etmediğiniz zaman canınız dolmaya başlıyor.
Don't forget me.
Bu arada bu arası da restore bölgesi.
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
Buraya gelip restore oluyorsunuz ama biz yine öldük. Çok hızlı ölüyoruz abi gerçekten. Adamlar 2 günde oyunu çözmüşler resmen ya. Çok kötü oynuyoruz. Neyse. Uzatmayacağım daha. Çok öldük farkındayım. Ancak oyunun silahları ve kontrolleri, daha doğrusu silahları ve silah hissiyatı çok sıkıntılı olduğu için ben anlayamıyorum abi. Yani bir alışma süreci gerekiyor. Biraz değişik bir olayı var. Sıkıntılı aslında. Ben nedense bir türlü oyuna ısınamadım bu sebepten ötürü. Ancak bilmiyorum, denenebilir. Alternatif oynanabilir. Battle Royale çok fazla oyun var ama yani size kalmış. Onun dışında oyunun genel bakışına gelecek olursak oyunun grafikleri güzel gözüküyor. Yani çok sıkıntılı bir durum yok gördüğüm kadarıyla şu ana kadar. Onun dışında oynanabilirlik gayet rahat, kolay aslında. Yani kontrolleri falan gayet rahat, hoş. Ancak dediğim gibi bu vuruş hissiyatı konusunda bir sıkıntı var. Onu ne yazık ki düzeltmeleri gerekiyor. Bilmiyorum, ileride belki patchlerle düzeltilir. Onun dışında sesleri yine gayet güzel. Yani oyun genel olarak güzel diyebilirim ama nedense bana çok da tutmayacak gibi geldi. Çünkü çok benzeri oyun var. Aslında Apex oynamak bana göre şu oyuna göre daha mantıklı geliyor ama güzel yönleri var. Alternatif olabilir dediğim gibi. Artık oralarına bakayım, deneyip sizler değerlendireceksiniz. Göreceğiz onları. Onun dışında başka söyleyebileceğim şey şu an yok gibi gözüküyor. İlk bakışı böylece bitirmiş olalım. Öyle yani. Böylece bitirelim ilk bakışı. Başka söyleyebileceğim şey şu anlık yok gibi gözüküyor. Deyip bitiriyorum abi.